Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda size bir açıklama yapmak için yapıyoruz. Uzun sürmeyecek bir açıklama. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz çok fazla sayıda destemiz var. Çok fazla talep de var. Talepte bulunan arkadaşlarımız da var. Biz e, Eylül'ün ilk on beş günü yine eğitim vereceğiz. E, tarot anlatacağız. Klasik tarot kartlarımız var. Bunların dışındakileri de anlatacağız. Ve bunlarla ilgili on saatlik bir eğitim aşaması yapacağız. Hani on saat sonunda insanlara bir şeyler anlatmaya, kitabi bilgilerin dışında biraz daha net söyleyebilecekleri, konuşabilecekleri, yorumlayacakları bir hale getireceğiz. Bunun dışında Yıldızname dediğimiz bildiğiniz bir kitabımız var. Yıldızname'ye nasıl bakıldığı ile ilgili de bir eğitim vereceğiz. Hani tarotu on saat şeklinde, Yıldızname'yi iki saat şeklinde. Yıldızname'yi uzun uzun anlatmayacağız çünkü pratik yapması gerekiyor bu kişi için. Böyle bir şey yapacağız. Eğitime başlayan arkadaşlar buradaki bizim klasik tarot kartları var. Bunları göndereceğim. Ve bunlarla beraber kendileri, e, kendi desteleri varsa da kullanabilirler tabii. Bunun dışında farklı destelerde bulunan veya talepte bulunanlar varsa onlardan da bakabiliriz. Dediğim gibi kartlar aslında hepsi aynı. Bunun dışında size bir de şunu şuraya göstereyim. Hani buradaki destelerimizden de talepte bulunan arkadaşlara göndereceğiz. Bunun dışında şöyle bir şey yapacağız. İşlem yaptığımız ya da eğitim vereceğimiz kişilerle ilgili bir enerji yaratabilmek için bazı bizim bildiğiniz gibi böyle kolyelerimiz, hayat ağaçlarımız vesairelerimiz var. Bunları da onlara göndereceğiz ki arada bir enerji yaratmış olmak için. Hani böyle bir sistemimiz olacak. Bununla ilgili bana buradan ulaşabilirsiniz. Benim WhatsApp numaramı biliyorsunuz. beş yüz otuz altı sıfır elli üç yetmiş iki altmış dokuz. Fatih Bey ne kadar olacak bunun ücreti onu da söyleyelim. on saatlik eğitim tarot için. Hani bunu planlayacağız. Yani şu saatlerde değil. Benim durumuma bak, eğitim alacak kişilerin durumuna göre ayarlayacağız. on saatlik eğitim için beş yüz lira bir talebim var. Artı yıldızname için de iki saatlik bir eğitim yapacağız. Bunun için de iki yüz liralık bir talebim var. Bunun dışında kart veya buna benzer aksesuar isteyenlerse yüz lira, iki yüz liralık artı bir durum var. Hani bu durumda talepte bulunan arkadaşlar varsa bana bununla ilgili dönüş yapabilirler. Bu paylaşımı her yerde paylaşacağız. iki üç günlük ya da aynen bu pazara kadar bekleyeceğiz. Talep ne kadar, ona göre de bir program yapıp başlayacağız. Dediğim gibi başka destelerde varsa isteğiniz, ya ben şu desteği istiyorum, şunu istiyorum, tarot kartlarını istiyorum, melek kartı istiyorum derseniz bunu Türkiye, yurt dışı da olabilir. Nasıl bakacağız? WhatsApp'tan bakacağız, Google Duo'dan bakacağız, Viber'dan bakacağız, Telegram'dan bakacağız. Eğitimleri bu şekilde vereceğiz. Bu şekilde devam edecek dostlar. Varsa kafasına takılan biri bana özelden yazabilir. Görüşmek üzere değerli dostlar.